Umman açıklarında Enrico İevoli isimli bir İtalyan petrol tankerinin Somalili korsanlar tarafından kaçırıldığı bildirildi. Napolili armatör Marnavi'ye ait on sekiz mürettebatı bulunan geminin Birleşik Arap Emirlikleri'nden aldığı kostik sodayla Akdeniz'e doğru seyrettiği öğrenildi.
Mio padre lavora, mm, cioè di non dimenticare l'accaduto e di sollecitare un po' tutte le istituzioni ad, a fare qualcosa, a riportare a casa mio padre.
Gemi kaptanının oğlu ise yetkililere seslendi. Benim babam bu işte çalışıyor. Ben bu olayın göz ardı edilmemesini ve babamın eve getirilmesini istiyorum. Geçmişte başından birden fazla aynı şekilde olay geçti ve bunları atlatmayı başardı.
In passato già aveva avuto più di, uno, più una, di un attacco e è stato sventato perché è riuscito.
Ama bu sefer olmadı.
Questa volta invece.
Tanker Mart iki bin altıda korsanlar tarafından kaçırılma girişimine maruz kalmış fakat kaptanın durumu fark ederek alarm vermesiyle bölgede görev yapan bir İtalyan fırkateyni yardıma gelmişti. Korsanlar kaçırdıkları Savina Kalin isimli bir İtalyan gemisini geçtiğimiz hafta milyonlarca dolar fidye karşılığı serbest bırakmıştı.